Dostlar, Melon Savaşları serimizin part kaçıydı? Dur bir sesimi düzeltmeye çalışacağım. <coughs> Oldu. Video başlamadan önce hazırlık yapamadım. Bu Melon Savaşları Part 3 müydü? Evet, Melon Savaşları Part 3. Başlasın. Bayağı bir şey kaydettim. Bayağı uzun bir bölüm olacak. Hazırız. Başlayalım. İlk gösterimde yayınlıyorum zaten şu an muhtemelen. YouTube yasaklamadıysa. Ona göre. Şu an ilk gösterimdesiniz mi? Ya neyse, şu kararı konuşmayayım. Yoksa videodan sonra göreceğiz. Devam. Gel lan buraya. Piu. Lan havada patlıyor. Kafanda patladı. Uy, tam küllerinden olmuşum. Kafası nerede lan bunun? Oha lan, tam map'in dışına uçmuş resmen. Neyse, şunu da silelim. Biz bu videoda ne yapak? Bunu da yollayalım. Atom götüme sıktı. Hayır. Senin de niye o bardak silahı yok? Sen yoksa korku robot musun? Her robotun elinde artık o bardak silahı olmalı ya. He? Bardak silahı nerede? He? Onlar olmayanın artık kamera olduğunu öğrendiniz. He? Sen yoksa nesin? Bana takmalılar. Sana takmalılar. Silahı olanlar takmalılar. Merhabalar. Ha, nereye gittin lan? Ya delirdim ya sen beni sevmiyorsun diye. Seviyorum lan. Şu taretler de bayağı fazla bu aralar değil mi? Evet. Dikkatli gideriz. Aha bir taret. Çaktırma gel. Ben bunu öldürdüm ama upgrade almış. Ne oluyor lan? Taretler çıkıyor, taretler. Binada kalıyor bak. Ah.
Trendler çok kötü lan. Trendleri vuruş bir daha buraya dağılmıyor. Ama o da bir can. Ama onu sevmem. Fuck shit the fuck ya. Armağan olsun. Şimdi kimleri öldüreyim? Kimleri öldürdü? Ama o da melon. Pelesi çıktı. Şimdi upgrade etmedim. Artık kim upgrade etmedim. Dostlar sesler duyulmuyorsa biraz yükselteyim. Kimleri geliştirmedim lan ben? Beni geliştirdim lan, geliştirmeyi soruyorum. Tamam lan, ne kızıyorsun? Kızarım lan, sana ne? Kızma lan bir daha. O. Bir daha kızma. Yıp. Çok güzel. Uç uç. Durun dostlar. Heh, buldum. Hastayım da. İnşallah sıkıntı yok. Ya bu evrede bari kameramanlar bir salsın. Artık intihar edeceğim ya. Al şunu nereye atıyorsun at ya. Ne? Bu mu? Al. Bunu da al. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da al. Oha, ikisini aynı anda attım. Ha ha. Dayı bir git ya. Dayı bir siktir git ya. Anan kafasını kopardım. Bana ne yaptınız robotla? Bınk. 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 Robotlar şu an beni öldürmeye çalışıyor galiba. Bınk. Ağır çekimde ölüm mü izleyeceğiniz? Ve göklerdeyim. Robotlar yapma. Yapacağız. Lan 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 lan.
Yerler yanıyor. Cehennemin dibi. Dur şunu da coşturatayım. Bakalım. Lan yerden geliyor. Anan yanlış evrene geldim. Çarpıldım lan. Benim başka evrene gitmem gerek. Hadi bay bay. Ya bu evrende ne arıyoruz? Titanlar beni nereye getirdiniz? Lan harbiden yanlış yere gelmişiz. Çıkmalıyız buradan. Dur ışınlayayım seni. Ya Titanların yerini kapmaya çalışıyorlar. Yerimizi kapamazlar. Merhabalar efendim. Bugün bir ölüm sipariş etmişsiniz. Seleme canım elime. Ekibi topladık lan şirketinize. Şirketinizi koruma koymazsanız ekibimizi toplarız. Arabada Gasperal. Hadi şimdi öldürdük. Öldürürken rahattınız. He? Hop. Allah. Sıkayım mı lan kafanı? Öldürürken rahattınız. Şimdi ağlarsınız. Bu ses nereden geliyor? Bilmem ki. Bilmem ne. Hissettiğin bu şeyler yarım mı kaldı? Vallahi psikolojimiz bozuk bizim. Vallahi psikolojimiz bozuk. İyi, birazcık kendinizi öldürün. Ne yazıyor ekranda, okuyayım bakayım. Kendini öldür. Kim ha? Ben hipnozayım ki kendimi öldüreyim ki. Lan silahım kalkmıyor. Lan? Kim ne yaptı? Lan elime almış silahı. Silahı eline almış. Dostlar durun, bu hikayeyle ilgili değil de. Yanlışlıkla silahı eline aldırttırdım.
Öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu. Kamera ışığını fullleyeyim. Sesi de fullleyeyim. Kendim öldüreyim. Buradaki her şeyi yapacağım. Kendime sıkamıyorum. Kafamı vurarak öldürürüm. Kendini öldür, kendini öldür. Ben bunu dinlemem lan. Şu atıyorum pompayı. Dur lan. Pompayı atıyorum. O dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Dın dın dırırın dın dırırın dın. Pompayı attım ekranın ortasına. Lan yiyebiliyormuş pompayı. Neyse dostlar. Devam. O beklenen sahne. Pompa gidiyor mu? Pompa. Lan. Lan ekran kapandı. Lan ekran önünü görmüyor lan. Lan hayır. Sıkamazsın. Böyle olmaz. Bu böyle bitemez. Bu böyle olmayacak. Öyle olacak. Ama senin bomban varsa bizim de gücümüz var. Yok et onu. Kendini yok et, kendini yok et, kendini yok et. Kendimi mi öldüreyim? Bugün bir şeyler kez nasıl öldürülür o dersini aldınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Alın siz bunu şimdilik, ağlamayın veletler. La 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 la. Yes be, o kadar kişiyi öldürdüm artık robotlar benimle gurur duyuyor. Hepsini öldürdüm ki. Nereden çıkardın o bilgiyi? Gel de sana göstereyim. Ya cennette görmeyeceğim ya. Heh, ne oldu? Daha ölmedin ki. Öldürmedi zaten lan. Cennette görürsün arkadaşlarını. Lan cennete geldim. Bütün arkadaşlarım burada. Merhaba dostlar. Hay. Hay. Merhaba, ben Abuzittin. Vallahi kaç yaşındayım, kas yapıyorum ya. 33 yaşında çocuk kas mı yapar? 33 yaşında çocuk yoktur ya. 33 yaşındayım lan. Heh. 33 yaşında bir adam kas yapsın. Çık çık çık. Kaldırıyorum. Al lan şunu. Ah. Ben sana saldırırım.